Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi aleyhisselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstün iyiliğe yöneltir. İyilik de cennete iletir. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık, doğrucu diye kaydedilir. Yalancılık yoldan çıkmaya, fücura sürükler. Fücur da cehenneme götürür. Kişi yalancılığı meslek edinince Allah katında çok yalancı, kezzap diye yazılır. Bu hadis-i şerifte anahtar kelimeler gene diğer başka hadislerde de rastlamıştık. Doğruluk ve dürüstlük e, olarak işaretlenebilir. Aslında hadislerle ilgili genel bir şey, bir e, vurgulama yapacak olursak, bütün hadisler hikmet dolu ve onları ne kadar yorumlarsak yorumlayalım, e, ucunu bucağını bulmamız mümkün değil. Bir hadis diğer bütün hadislerle e, ilgi kuruyor ve irtibat kuruyor. Ben bu sohbetlere hazırlanırken e, elimdeki hadis-i şerif e, kitabına baktığımda Riyazu Salihin'den e, istifade ediyorum ben bu hadislerde. Onun hangi e, hadisine bakarsam bakayım, bir hadis diğer bütün hadislerle bir bağlantı, bir bağlılaşım, bir korelasyon kuruyor. Bu e, ele aldığımız doğru sözlülük ile ilgili olan bu hadisi şerifte bir yanıyla bize hem doğruluk, dürüstlükle ilgili çağrışımları getiriyor, hem de kendi içinde farklı başka çağrışımların yolunu açıyor. Bir kere daha tekrarlamış olalım ki dürüstlük öznenin kendisiyle, yani söylediği söze kişide bir karşılık var mı yok mu? Kendi söylüyor ve söylediğine inanıyor mu? Dürüstlük böyle bir şey. Öznel bir olay. Bunun dışarıdan bilinebilmesi söz konusu değil. E, doğruluk ise nesneyle ilgili, dış dünyayla ilgili bir olaydır. E, bu nesnel olarak da nesnel ölçütlere göre de ölçülebilir, biçilebilir bir olaydır. E, Diyelim ki taş düştü diyoruz. Gerçekten taşın düştüğünü görüyorsak, düştüğünü tespit edebiliyor isek o zaman bir doğru söz söylenmiş, söylemiş oluyoruz veya bir doğru tespitte bulunmuş oluyoruz. Şimdi burada bizim hadisimizle, e, okuduğum hadisi şerifle ilgili olarak acaba dürüstlükle doğruluğun çatışma haline girdiği noktalarda e, durum ne olur? Doğrulukla dürüstlüğün çatıştığı hallerde. Şimdi aslında çok zor bir soru sorduğumun farkındayım kendime. Şimdi dürüstlük, bunun cevabını verebilmemiz için e, dürüstlükle doğruluğun çatıştığı halde ne olur? Bunun cevabını verebilmemiz için dürüst kimsenin aynı zamanda saf bir insan olduğunu olduğu kabulünden yola çıkmamız gerekir. Eğer o e, amiyane tabiriyle üçkağıtçıysa, zaten kendini de kandırmaya meyyal birisi ise buradan bir neticeye varamayız. Ama buradaki saflığı e, saf derunluk manasında da almayalım. Buradaki saflık Hazreti Adem Aleyhisselam'a mahsus e, saffetli hal manasında düşünüyoruz. Yani kişi tümüyle saf, saffetli bir hal içindedir. Böyle bir kimse doğruluk ve dürüstlük e, arasında sıkışmış durumdaysa acaba durum nasıl tezahür eder? Bunu e, birkaç örnekle e, anlatmaya gayret edeyim. Dostoyevski'nin Budala romanının kahramanı olan e, Prens Mışkin. Prens Mışkin çok saf birisi. E, o kadar saflıklar yapar ki buradaki saflığı gene e, biraz önce değindiğimiz manada e, saffetli olma e, manasında söylüyoruz. O kadar saftır ki e, zaman zaman arkadaşları ona koyun demekten e, kendilerini alamazlar. Bir sevgilisi var, genç bir sevgilisi vardır Prens Mışkin'in. Bir gün karşılaştıklarında e, Aglaya Prens Mışkin'e der ki, e, Mışkin der, benim sevgim uğruna elini yanan bir mumun üzerinde ne kadar süre tutabilirsin? Mışkin cevap verir. Yanan mum üzerindedir el tutulmaz ki.
Agleya der ki, hayırdır, rica ediyorum doğru söyle. E, ne kadar tutabilirsin? Üç dakika tutarım, beş dakika tutarım. Bir şey söyle, söylemeni istiyorum. Ya der, bir saniyeden daha fazla tutulmaz ki der. İnsanın eli yanar ve elini kaçırır der ister istemez. Bunun üzerine Agleya budala der Prens Mışkin'e. Şimdi der bir rakibi olan, Mışkin'in bir rakibi olan bir başkası var. Şimdi der ona söyleseydim ne kadar elini yanan bir mumun üzerinde tutacağını sorsaydım, o bana diyecekti ki ebediyen senin için elimi bu mumun üzerinde, yanan mumun üzerinde tutardım diyecekti. Mışkin dayanamaz ama doğru söylemezdi ki der. Agleya da evet biliyorum doğru söylemezdi ama benim işitmek istediğim cümle o cümleydi. Şimdi burada da gene doğrulukla dürüstlük arasındaki çatışmanın nerelere vardığını görüyoruz. Hazreti Adem örneği. Hazreti Adem, Adem'in e, lakabı biliyoruz. Safiyullah, Allah'ın saf, saffetli e, insanı, mahluku anlamında. Adem Aleyhisselam dürüst olmanın bütün hallerini, bütün dramatik, trajik hallerini yaşamış ve onun e, bütün sonuçlarına, bütün hayatı boyunca da katlanmıştır. Dürüst olduğu için şeytanın iğvasına kapılır. Dürüstlüğün bir e, özelliğinin saffet olduğunu söylemiştik. Bir özelliği de e, unutkanlık. Adem Aleyhisselam'da unutkanlık da var. Şimdi şeytan nasıl e, kandırıyor Adem Aleyhisselam'ı? Cennette kendisine bir e, ağaç gösterilmiş ve o ağaca yaklaşılmaması tembih edilmiş. Onun hikayesi uzun ama biz neticeye gelelim. E, şeytanın iğvasıyla Adem Aleyhisselam yaklaşılma, yaklaşma denilen ağaca yaklaşıyor ve Cenab-ı Allah'tan kendisine bir hitap, bir azarlama geliyor. Bunun üzerine e, Adem Aleyhisselam tövbe sadedinde şunu söylüyor. Bakınız bu da çok e, safiyane bir tövbe ve e, onun gerçekten ne kadar dürüst bir insan olduğunun çok kesin somut bir göstergesi. Diyor ki Ya Rabbim senin adına yalan söyleneceğin, yalan yere yemin edileceğini bilmiyordum. Şeytan çünkü yalan yere yemin etmek suretiyle Adem Aleyhisselam'ı kandırmıştır.
Şimdi e, onun e, bu durumunu şöyle e, ifade edebiliriz. Adem Aleyhisselam'ın dürüstlüğü onun kandırılmasına e, sebep olmuştur. Fakat o ne kendini ne de başkasını kandırmaya tevessül etmiştir. Kendisi kandırmanın neticesine uğramıştır, cezasına uğramıştır ama kendisi hiçbir zaman başkasını kandırmaya tevessül etmemiştir. Sonuç bir. Dürüst insan kimi zaman inanılır olmaktan çıkabiliyor. İki. Dürüst insan yalandan kaçındığı için ona budala denebiliyor. Budalanın Türkçe'de çok değişik anlamları var. Bütün anlamlarını bu kelimenin içinde toplamış olarak söylemiş oluyoruz. Üç, üçüncü sonucumuz, dürüst insanın kandırılabildiğini ve onun kandırılmasıyla ortaya günah olgusunun çıktığını tespit edebiliyoruz.